Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın işte slime koleksiyonum. Aylardır yaptığım slime'lardan benim için en özel olanlarını, en çok beğendiklerimi sakladım. Diğerleri nerede mi? Ceylin'in arkadaşlarında, Buse'nin arkadaşlarında, komşunun çocuklarında, arkadaşlarımın çocuklarında. Evet, herkese dağıttım. Ama bunlar benim için özel. Aslında bunların bir kısmını da onlara gönderdim. Kendime de biraz ayırmış oldum. Evet arkadaşlar, bu videoda slime koleksiyonumu tanıtacağım. Ne tür slime'lar yapmışım, birlikte onlara bakacağız. Şimdi kamerayı biraz daha yakınlaştırıyorum ve slime'larımı tek tek size gösteriyorum. En beğendiğiniz slime hangisi? Evet, aynı fikirdeyiz arkadaşlar. Evet, bu Instagram slime, patlayan slime. En çok izlenen slime videom oydu çünkü. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Yanımda olduğunuz için, beni desteklediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Hadi lafı daha fazla uzatmayayım. Kamerayı yakınlaştırayım ve bakalım nasıl slime'lar yapmışım bugüne kadar. Aa, bir dakika. Bir slime'ım daha var. İki gün önce yaptım. İki gün bekleme süresi vardı. Onu henüz yayınlamadım arkadaşlar. Bu videoda size göstereceğim. Bekleme süresinde şu anda. Evet bakın. Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir slime böyle? Bakın yakından göstereyim. Evet, bu Iceberg slime arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Butter slime'ı Türkiye'de ilk kez ben yaptım. Kanalımda bulabilirsiniz. Aşağıda linkini paylaştım. Tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, işte bu Iceberg slime'ı da ilk kez ben yaptım. Henüz yayınlamadım çünkü iki gün bekleme süresi vardı. Olmasını bekliyordum ve oldu. Evet. Bunun da videosunu çekip yakında paylaşacağım. Ses duyabiliyor musunuz? Evet. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kapaklarını açtım ve masanın üzerine hazırladım. İşte benim en sevdiğim slime'larım bunlar. Bakın bu gölgeli gibi görünüyor ama bütün pullar dibe çöktüğü için kameradan gördüğüm kadarıyla sanki ekran buğulanmış gibi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Aslında değil. Bu slime'ın üst katmanı. Bütün pullar dibe çöktüğü için üstte kalan jelleşmiş slime böyle görünüyor. Hadi bundan başlayalım. Bakın arkadaşlar. Keşke dokunmasaydım değil mi? Şu üst yüzeyi o kadar güzeldi ki. O parlaklığı, şeffaflığı harikaydı arkadaşlar. Oo, ne olmuş? Ve buz gibi arkadaşlar. Bunları balkonda saklıyorum. Balık pulu gibi. Elime batıyor. Bakın arkadaşlar, külçe altın gibi görünmüyor mu? Harika değil mi? Bunun ismi neydi arkadaşlar? Hatırlayan var mı? Slime'ların hiçbirinin ismini söylemeyeceğim size. Bakalım hatırlıyor musunuz? Sizlerden bekliyorum. Lütfen izleyip de ismini bildiğiniz slime'larımın isimlerini aşağıya yazın. Bir numaralı slime'ımın ismi neydi arkadaşlar? Bunu yapalı yaklaşık iki ay oldu arkadaşlar. Emin değilim. Tarihi hatırlamıyorum ama uzun bir zaman oldu. Hala ilk günkü gibi harika duruyor.
Evet arkadaşlar, şimdi hangisiyle devam edeyim? Bununla. Evet, en sevdiğim slime'lardan biri de bu arkadaşlar. Bakın şu köpükleşmiş haline arkadaşlar. Kaymak köpüğü gibi değil mi? Ve bitti. Bu slime'ın ismini hatırlayan arkadaşlarım, hadi yorumlara. Nasıl arkadaşlar? Bayılıyorum. Bu çok güzel bir slime benim için. Harika. Şu anda çok soğuk. O yüzden biraz oda ısısında kalınca ve biraz daha oynayınca harika bir kıvam alacaktır. Şimdi onu da hemen yerine bırakıyorum. Hemen yanındaki şu mavi clear slime'a geçiyorum. Bakın altından elim gözüküyor. Evet, bunun ismini hatırlayan var mı arkadaşlar? Size bir tüyo vereyim. Bunu parfümden yapmıştım. Harika, çok güzel. Bakmayın böyle elime yapıştığına. Şu anda bir reaksiyon gösteriyor. O da nedir? Az miktardaydı ve biraz da e, akışkandı. Diğerleri kadar e, sert bir slime değildi bu. Bakın macun gibi. Evet, bu mavi renkli slime'ı da gösterdikten sonra şimdi işte bu. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu da çok izlenen slime videolarımdandı. Ve bu da benim top beş listemdeki slime'larımdan. Evet, en beğendiklerim arasında arkadaşlar. Ama bir numarada değil. Oradan nasıl görünüyor arkadaşlar bilmiyorum ama oynaması o kadar keyifli ki. İşte patlayan slime, ses çıkartan slime diye ben buna derim. İsmini bilen var mı? Hadi yorumlara.
Evet, bu kadar yeter. Onu da hemen yerine koyuyorum ve diğer slime'ıma geçiyorum. Şimdi arkadakilere bakalım. Şimdi sırada bakın hangisi var. Bakın bu e, aslında ismi başka da arkadaşlar. Bu slime'ım bozulmuştu. Slime tamiri diye bir video yapmıştım. İşte bu slime aslında o arkadaşlar. Bozulduğu halde tamir ettim ve hala duruyor. Yaklaşık iki ay oldu. bir numarada pullu olan, iki numarada pembe, üç numarada mavi, dört numarada yeşil ve beş numarada işte bu sarı slime'ım var. Bunun ismini bilen var mı? Ya da siz hangi slime videomu izlediniz arkadaşlar? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Evet, bu da harika slime'larımdan bir tanesi. Onu da hemen yerine koyuyorum. Ve hemen yanındaki clear slime'a geçiyorum. Benim için en değerli slime'lardan biri bu arkadaşlar. Çünkü beni çok uğraştırmıştı. Yani bu kıvamı bulana kadar o kadar çok uğraştım ki. Ama en sonunda baktım ne kadar da kolaymış. Çok kısa bir sürede böyle bir slime elde ettim. Evet, şimdi de bu clear slime'ı göstereceğim. Bakın cam gibi slime arkadaşlar. Daha ne olsun, harika. Yapabilmişim yani. Arkadaşlar, demek oluyor ki bir şeyi çok istediğiniz zaman mutlaka başarabiliyorsunuz. İnanın şunu yapmak için bir yıl uğraştım diyebilirim arkadaşlar. Yani bir yıl olmasa da bir on ay uğraşmışımdır. Ara ara denemeler yaptım. Olmadı asla. Şu baloncuklar bir türlü gitmiyordu. Bunu nasıl yaptım merak ediyorsanız kanalımda bulabilirsiniz. Ve bütün yaptığım slime videolarının linkini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Cıvık olmuş diyeceksiniz ama değil arkadaşlar. Ellerim kuru. Evin içi sıcak. Bu dışarıdan geldi. Buz gibiydi. E, slime de birden sersemleşti arkadaşlar. Haklı yani. Evet, bu da böyleydi. Şimdi hemen yanındaki slime'a geçiyorum. Onu çok yakın bir zamanda yapmıştım. Hatta birkaç hafta diyebiliriz. Ve bunu Türkiye'de yapan ilk kanallardan biri benim. Evet arkadaşlar. O yüzden onu tahmin etmeniz daha kolay olacak. Aa, bu da bırakmıyor elimi. Uf. İşte şimdi de bu slime'ım da. Bunun ismini söylesem mi acaba arkadaşlar? Dayanamıyorum. Evet. Butter slime arkadaşlar. Evet bakın. Nasıl da tereyağına benziyor değil mi? Aynı tereyağı. Evet, kıvamı da harika. Kokusu da çok güzel. Çünkü içinde vanilyalı puding var.
Evet, en kaliteli slime'larımdan arkadaşlar. Çok güzel. Bu slime'ı kesinlikle yapmanızı öneririm arkadaşlar. Bu slime'ın yapılış videosunun linkini açıklamalarda paylaştım. Siz de benim gibi çok beğendiyseniz hemen videoyu açın, izleyin ve hemen yapın arkadaşlar. Vanilyalı puding yerine başka ne kullanabilirsiniz? Krem şanti kullanabilirsiniz. Evet, ben bunu oynamaya doyamıyorum ama artık veda zamanı. Butter slime'ımı da yerine koyduktan sonra şimdi de bakın burada ne var? Yine bir clear slime var. Mor renkli. Buna rengini veren neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Listerinle yaptığım slime yeşil, mavi ve mor renkliydi. Üç renkli listerinle yaptığım slime böyleydi. Diğer renklerini göndermişim demek ki ama bu rengi çok sevdiğim için sakladım. Evet, listerinle yaptığım slime de böyle oldu. Bakın, elmas gibi görünmüyor mu? Harika değil mi arkadaşlar? Bunu da yerine gönderiyorum. Bu slime'a bayılıyorum bakın. Top beş listesinde bir numarada patlayan slime. Şöyle altını göstermek istiyorum size. Beklemekten bütün slime alta çökmüş, baloncuklar yukarıya. Şu pembenin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şu pearl haline bayılıyorum.
Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Evet arkadaşlar, benim slime koleksiyonum böyleydi. İçlerinde en beğendiğiniz hangisi? Sizlere bu pembe slime görüntüsüyle veda etmek istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.